Bugün Türk Hemşireler Derneği Yönetim Kurulu'ndan oluşan bir heyetle Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca ile bir görüşme gerçekleştirdik. Yaptığımız görüşmede sahanın taleplerini, meslektaşlarımızın alanda yaşadığı sorunları kendisine ilettik. Çözüm önerilerimizi tartıştık. Ne gibi işbirlikleri yapabiliriz konusunda da görüş alışverişinde bulunduk. Sağlık Bakanı Sayın Koca, meslektaşlarımızın ücretlendirme ve özlük hakları ile ilgili sorunlarının farkında olduğunu, bu alanda iyileştirmelerin yapılmasıyla ilgili çalışmaları olduğunu ifade etti. Ayrıca meslektaşlarımızın çok uzun çalışma koşulları, fazla mesaileri konusu gündeme geldi ve hemşire istihdamı ile ilgili talebimizi kendisine ilettik. Meslek kimliğimize dokunacak, mesleğimizin görev, yetki ve sorumluluklarının diğer sağlık çalışanlarına aktarılacağı uygulamalara kendisinin de sıcak bakmadığını ve bu taleplerin karşılık bulmayacağını kendisi derneğimize iletti ve bu konuda bize söz verdi. Ayrıca meslektaşlarımızın uzman hemşire olan kişilerin özellikle e, görev tanımıyla ilgili, ücretlendirmeleriyle ilgili düzenlemelerin de yapılacağı, hatta bu toplu sözleşmelerde uzman hemşirelerin de yer bulacağıyla ilgili kendisinin bize ifadeleri oldu ve bu konuda çalışmaları olduğunu yine bize iletti. E, Hemşirelik Daire Başkanlığı'nın oluşturulmasıyla ilgili talebimizi kendine ilettik. Bu konuda da çalışma yapılabileceğini kendisi söyledi. Hemşirelerin klinik çalışmalarda karşılaştığı sorunlar da toplantımızın gündeminin bir başka konusuydu. Bu konuda hemşirelik çalışmalarının geliştirilmesi ve teşvik edilmesiyle ilgili projelerini bize aktardı. Hemşirelerin görev tanımı dışında çalıştırılmaması, diğer sağlık çalışanlarının hemşire olarak istihdam edilmemesiyle ilgili konuda gündeme geldi ve bu konuda düzenlemeler yapılacağının sözünü kendisinden aldık. Umarız bu uzun toplantı sonucunda e, olumlu gelişmeler olur. Sahadaki meslektaşlarımızın talepleri, gereksinimleri karşılık bulur ve sorunların çözümünde adım atabiliriz. Gelişmeleri meslektaşlarımızla paylaşacağımızı duyuruyoruz.